Herkese merhaba. Ee, YouTube çekiyordum ama bir süredir ara vermiştim. Ee, şimdi bu çekimi hem YouTube'a hem İlk T V'ye koymak istiyorum. Onun için yaptım ve çok da güzel bir kurabiye seçtim. Şu an evdeyken çocuklarımızla birlikte yapabileceğimiz inanılmaz güzel, lezzetli bir kurabiye. Ee, ben bu hafta üç ya da dört kere yaptım herhalde. Bu beşinci <laughs> falan olabilir. Şimdi başlıyorum. Ee, hazırlamıştım ben e, şekerimi. Esmer şeker ve beyaz şeker koydum içine. Ne kadar var derseniz yüz gram beyaz şeker, iki yüz elli gram esmer şeker var. Yani yüz gram yarım bardak gibi oluyor. iki yüz elli gram da e, bir bardak, bir buçuk bardak gibi. E, tarifini zaten paylaşacağım altında. Bir de tereyağım var. Tereyağı e, iki yüz otuz gram, iki yüz otuz beş gram gibi koydum. Bunu iyice kaynattım. Rengi biraz kahverengi olana kadar bekledim. Ondan sonra kullanıyorum. Şimdi şekerli tereyağını karıştıracağım. Ancak tereyağı soğuduktan sonra yumurtalarımı ilave edeceğim. Ee, çünkü yumurtalarım pişebilir onun sıcaklığıyla. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Şimdi şekerlerimin içine tereyağını ekliyorum. Bunun özelliği tereyağını kaynatıp biraz rengini kahverengileştirmek. Yani yumuşak normal tereyağı kullanmıyorum. Çalıştırıyorum. Tereyağı ve şekerimi iyice çırptım. Tereyağı soğudu. Ondan sonra içine iki yumur, bütün, iki bütün yumurta, bir yumurtanın sarısını ekledim yavaş yavaş ve çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi böyle olacak. Ee, arkasından da üç yüz yirmi beş gram unum var. Yarım peki, yarım paket karbonat, yarım paket de kabartma tozum var. Bunları elekten geçirdim. Şimdi ilave edeceğim ee, ve tekrar karıştıracağım. Şimdi içine çikolata koyacağım. Çikolatayı ben parça çikolata kullanmıyorum. Büyük küvertür alıyorum. Ee, bunu bıçakla kıyıyorum. Bence daha lezzetli oluyor. Daha ağza gelir oluyor. Öbürkülerin pek bir tadı olduğunu düşünmüyorum. Ha, tabii iyi marka alıyorsanız onlar güzel. Ama normal marketten aldığınız damla çikolataları çok önermiyorum. Şimdi bunları da böyle küçük küçük doğruyorum. Sonra hepsini bir kere de içine atacağım. Çünkü ne kadar tereyağını soğutmuş olsam da biraz ılıklık var içinde. Eğer şimdi hepsini aynı anda hem karıştırıp hem eklersem hamurun içine karışıyor. Hamurun da rengi değişmeye başlıyor. İçinde erimeye başlıyor çünkü çikolata.
Evet. Şimdi koyuyorum ama daha koyacağım. Yeter mi bu kadar çikolata? Yetmez tabii ki. <laughs> Evet, çikolata da karıştı. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. Ee, buzdolabında bir yarım saat kadar bekleteceğim bunu. Hamurun iyice donmuş olması gerekiyor. Sert bir hamur olacak. Ee, bu kurabiyeyi bir gün evvelden de yapabilirsin. Daha yapabilirsiniz. Daha da güzel oluyor. Bütün bir gece buzdolabında bekler. Ertesi günü pişirirsiniz. Evet, şimdi şöyle çıkaralım. Evet. Şöyle bir kıvamda yumuşak gözüküyor şu anda. Ama buzdolabına girince donacak ve gayet sert olacak. Şimdi buzdolabına gidiyor.
Ee, hamurum buzdolabından çıktı. Gördüğünüz gibi sertleşti. Dediğim gibi bir gün evvelden, iki gün evvelden de yapıp bunu buzdolabında saklayabilirsiniz. Önemli olan hamurun sert olması. Şimdi tartarak yapıyorum bunları. kırk gramlık porsiyonlar halinde hazırlıyorum. Şöyle bir tartalım. kırk üç gram. <laughs> Şöyle, çünkü o zaman e, eşit oluyor hepsi birbirine. Bunları top top böyle yerleştiriyorum. Birbirine aralıklı koyuyorum. Bir tepsiye dokuz tane koyuyorum. E, çünkü yayılıyorlar. Sonra pişirirken de e, sıcak fırına koyuyorum yüz yetmiş beş derecede. E, ve arada sırada böyle hafif kabarır gibi olunca üzerine kaşıkla şöyle bastırıyorum biraz kabarmasın, e, yayık olsun diye. Tam kırk gram. <laughs> Süper. Gördüğünüz gibi kurabiyeler oldu. Top top şekildeydi fırına koyduğumda. E, hafif kabardılar. Arada sırada fırının kapağını açıp kaşık yardımıyla üzerine bastırdım. Aynen bu şekilde yayılmış ve düz olmasını istiyoruz. Herkese afiyet olsun diyorum. Çok güzel bir kurabiye. Evde çok eğleneceğiniz, çocuklarla yapacağınız güzel bir kurabiye. Görüşmek üzere, hoşça kalın.